Bu bizim CHP'nin suçu çok büyüktür. Bir kere Atatürk kurmuştur. İlk genel başkanıdır. Modern Türkiye'yi inşa eden partidir CHP. Köklerini Kurtuluş Savaşı'yla bu ülkeyi kurtaran Kuvayi Milliye'nin ruhundan alır. Parçalanmış Osmanlı'nın yerine çağın gereği ulus devlet yaratmıştır. Çok suçludur, çok. Türkiye'yi çok partili demokrasiye geçirmiştir. Çok suçludur. CHP tüm bunları yaptığı için çok suçludur, çok suçludur. İşgal altındaki Türkiye'yi kurtarmak da suçtur, hilafeti kaldırmak da suçtur, din devleti yerine ulus devlet kurmak da suçtur. Türkiye'yi demokrasiye geçirerek İslam aleminin demokrasiyle yönetilen tek ülkesi yapması da suçtur. Kadın haklarını, kadınlara seçme ve seçilmeyi getirmek de suçtur. Çok önden gitmiştir. Bekle dur biraz daha ya. Ne kadar hızlı gidiyor. Şimdi CHP'nin bu ülkeye sağladıklarını 100 yıl sonra diğer Müslüman ülkeler, Arap ülkeleri yapmaya çalışıyor, bocalıyorlar. Tarih Atatürk'ü de CHP'sini de haklı çıkardı. Hep söylerim, CHP markası Türkiye'nin en önemli markasıdır. Coca-Cola gibi bir markadır. Türkiye'nin Coca-Cola'sıdır CHP. O yüzden kola şişesinin içinde yabancı madde bulmaya çalışan çok olur. Çünkü iyi tazminat alırsın. Yani kazancı boldur. CHP için de öyle. Acıların çocuğudur CHP. Hep çekti, hala da çekiyor. Bu vatanı kurtaran Atatürk'e yıllarca çullanıp sonra kavgayı kaybedenler Atatürk'e yapamadıklarını İsmet İnönü üzerinden yapmaya çalıştılar. CHP üzerinden yapmaya çalıştılar. Üstelik yalanlarla yapmaya çalıştılar. O yalanlar İsmet Paşa camiyi ahır yaptı diye başladı. Gezi direnişinde Kabataş'ta türbanlı bacımızı taciz ettilerle günümüze kadar sürdü. Allah'tan günümüzde video var. Güvenlik kameralarında ortaya çıktı ki gezicilerin tacizine uğradım diyen türbanlı bacımız yalancının feriştahı çıktı. Meğerse psikiyatrik sorunları varmış. O yüzden fazla konuya girmeyelim. Yani kimsenin onun başörtüsüyle, türbanıyla derdi olmamış. Şimdi ben buradan başlar din ve psikoz başlıklı kitaplardan çıkarım. Bu noktada <laughs> kendime bir bölük dur Hakan sen de dur ayarı çekip susayım. Yetmedi. Son seçimlerde CHP'yi PKK ile bile bir tuttular. Yani ne yalanlar ki ne yalanlar. Az önce Kabataş yalanında Allah'tan video var dediydim ya. Ama fake montaj da var. Onu da yaptılar. Millet de yedi valla. Zaten yemek de istiyorlar. Bitmez bu CHP'nin çilesi, bitmez.
Bizim siyasal İslamcıların demokrasiyle, laik cumhuriyetle, Atatürk'le nedense hep bir sorunu oldu. Giderek ikna oluyorlar ama hala daha giderek diyorum. Giderek ikna oluyorlar ancak giderek. Erbakan Hoca'ya İslam aleminin tek kravatlı şeriatçısı <laughs> diye saygı duydum. Öyle ya, bizim İslam alemi kravata şapkaya Frank icadı, gavur icadı diye gıcık kapardı. Erbakan öyle değildi. Şimdi neredeyse baktığımızda kravata gıcık kapmak, gavur icadı diye televizyon seyretmemeye, uçağa binmemeye benziyor. Ve çok komik değil mi? İstersen takmazsın kravat canım. En iyi Tayyip Erdoğan bilir. AKP kurulduğunda çok iyi ümitlendim. Herkes Erdoğan'ı ve AKP'yi doğrarken karşı çıktım. Çünkü Erdoğan AKP'sinin İslami kesim modernleşmesi ve demokratik sisteme daha da içtenleştirmesi adına bir vites ileri atmıştı Erdoğan. Sistem onlara hiç yüz vermez veya ceza yağdırırken sistemin içine çekmenin daha doğru olduğuna inandım. Beni saf da bulabilirsiniz ama kendi kendime muhalefet şerhinde koyarak hala bu görüşte ısrarlıyım. Sorunlar ama önünde sonunda çözecek İslami kesim demokrasiyle sorununu. Bu araya bir parantez açayım. Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nı bu açıdan çok önemsedim. Kimileri çok küçük gördü. Oradaki bazı partileri de çok küçük gördü. Niye bunlarla ittifak yapılır ki dedi, çok milletvekili verildi dedi. Ama Babacan'ı, Davutoğlu'nu, Karamollaoğlu'nu bu yönde AKP'den bir vites daha ileride gördüm. Siyasal İslam'daki gelişimin desteklenmesi gereken devamı olarak gördüm. Sonuçta İslamcılar ve hoşuma gitmeyen adımları var ama hala da var. Hele de dünyaya baktığımda Erdoğan AKP'sini ve diğer siyasal İslamcıları kendi kategorilerinde en ileride parti bulurum ve galiba demokrasi özümsenmekte çok zorlansalar da yönleri o da yöne doğru gidiyor. İyi bir şeydir. Bu da Atatürk Cumhuriyeti'nin bir mucizesidir. Başka ülkede olmadı, olmasa çok zor. Bizim İslamcılarımız daha iyi. Cumhuriyet bir şekilde bizim İslamcıları da evrimleştirme sürecinin içine soktu. Çok değiştiler ve geliştiler. Daha da çok değişecekler, merak etmeyin. İktidar olunca parayı da buldular. Onlar da göremediklerimizi çocuklarında, torunlarında göreceğiz. Doğanın kuralıdır bu. Evrim sürer. Değişmeyen tek şey değişimdir. Sanki tek parti döneminin CHP'si kafasındakiler de bir evrim geçirmedi mi? İğneyi İslami kesime batırdık, çuvaldızı da CHP'ye batıralım öyleyse. Başörtüsü türbana çevrilince ortalığı ayağa kaldırdılar. İlk günden dedim ki bırakın örtülüler de üniversiteye gitsin, mahalle baskısından uzakta bir hayat tatsın, eğitim görsünler. Görün bakın en hızlı onlar değişim gösterecek. En azından kadın hakları konusunda gösterecekler. Ve Gezi direnişinde gördük ki en ön saflarda yürüyorlar.
Hep kadınların biz erkeklerden daha fazla vicdan sahibi olduklarına inanırım. Beni haksız çıkarmadılar. Laik diyemeyeceğim, laikçi dönemin baskısını yiyen başörtülerin önemli bölümü AKP iktidarı sürecinde yaşanan olumsuzluklarda hep ortaya çıkardılar, baş gösterdiler. Karşı çıktılar. Hepsine buradan selam duruyorum o tüm başörtülerin. Bizim CHP askeri vesayet de biraz sevdi. Hep karşı çıksa da ben görmeden yan cebime koy mantığı bazı CHP'lilerde hep vardı ama kaygıları da vardı ki bazen öyle şeyler yaşıyoruz ki bizim laikçi teyzeler siyasal İslam'dan kaygılanmakta haklı çıktı demekten de geri kalmıyorum diyorum valla. Tek bir doğru yok. Herkesin haklı olduğu yanlar var. Mesela güya askeri vesayetçidirler ama askeri darbelerden çok CHP'liler, solcular dayak yemiştir her nedense. Mesela benim sadece ve sadece Ecevitçi babam 12 Eylül'de DİSK davasından <laughs> idam cezası bile yedi. <laughs> Canım babacığım şiddetten nefret ederdi. Devletini milletini severdi. Komünist sosyalist falan bile değildi. Ama bu sistemde bazen kaybolursun, arada kaynarsın. Hele de askeri darbe ise. 12 Eylül'de bakınca bile mutlak faşizm diye bakmıyorum ama bütün bunlara rağmen. Haklı tarafları olduğunu da görüyorum. Bir şiddet sarmalı da vardı. Son tahlilde 12 Eylül kafasına karşıyım ama son yıllarda öyle şeyler yaşadık ki 12 Eylül'de hiç olmazsa mahkemeler düzgün işlerdi demeye başladık. Bazı siyasal İslamcıların 28 Şubat'ı arar hale geldik demesi gibi. Bence AKP ve Erdoğan'ın meşhur 367 vakasıyla şirazesi kaymasa belki bugünleri görmeyecektik. O yüzden Erdoğan'a da hak verdiğim taraflar hala yok değil. Ama bir kere şirazesi kayınca da tam kaydı. Niye toparlayamıyorlar hala anlayamıyorum. Tanıdığım Erdoğan'ı şu anda tam tanıyamıyorum. Sabah akşam bağırıyorum. Demokrasi olmadan, hukuk olmadan zenginleşme olmaz. Bu dünya Kanuni Sultan Süleyman'a da kalmadı, size de kalmaz diye. Ama nafile. Yahu dün Erdoğan yarın arkamdan dürüst ve milletine sevdalı bir lider denilsin dedi. Vallahi çok sevindim ve umutlandım. Ama uyarmalıyım ki bugün baktığımızda bu halkın en az yarısı öyle demeyecek. Çok net görüyorum. Üzülüyorum da. Erdoğan da öyle anılmak istemesi kendisine koyduğu çok doğru bir hedef. Ama bu hedefe uygun şekilde kendisinden olmayan %50'nin de gönlünü alacak adımlar atması gerekiyor. Hele de bu son döneminde. Daha sonra ayrı bir analizde anlatırım. Ben Erdoğan'ın bir daha aday olacağını ya da olabileceğini düşünmüyorum. Yok vallahi çok artık bitti yani, yaş da geldi. Keza bir lider iktidara gelirken çok alkış alır ama aynı alkışı veda ederken alması çok daha önemlidir. Mesela Almanya'nın şansölyesi Merkel'in vedasına gıptayla baktım. Tüm Almanya saygıyla uğurladı. Yani Allah her lidere böylesini nasip etsin. Erdoğan da son döneminde kafayı bu işe yorması gerektiğini düşünüyorum. Yani kafasını güzel bir vedaya yorması gerekiyor.
Mesela tarih bugünlerde önüne PKK'yı bitiren, terörü bitiren lider olma fırsatını getirdi. Yapacak bunu. Şans buna denk geliyor. Devamını da getirmeli. Demirtaş'ın, Kavala'nın hapiste ne işi var? Bizler de tüm dünyada görüyor da adalet mekanizmasının işleyişinin berbat olduğunu Erdoğan mı görmüyor? Bu son dönemde tüm bunları düzeltmeli. Seçim kaybedecekmiş ama tüm kalpleri kazanacakmış gibi oynamalı artık oyunlu Erdoğan. Bu lafım önemli, onun için tekrar ediyorum. Seçim kaybedecekmiş gibi ama tüm kalpleri kazanacakmış gibi oynamalı artık oyunlu diyorum. Yakışan bu. Dünkü sözlerine de yakışan bu. Çünkü o laf, dün söylediği laflar konuşmakla olmuyor. Erdoğan dünkü vasiyetinin gerçekleşmesi için çalışmalı. Yarın arkasından herkesin güzel konuşmasını sağlamak için çalışmalı. Çok da zor değil. Eski olumsuzlukları bir anda son dönemiyle unutturabilir. Mesela sen şiir okumaktan hapis ve siyasi yasak yemişsin, görmüşsün. Aynı saçmalık şimdi İmamoğlu'na yapılmaya çalışılıyor. Yaptırma ya. CHP yerel seçimlerden birinci parti çıkmış. CHP'nin önünü nasıl keserime değil, ana muhalefette nasıl yürürüm, nasıl yol yürürüm, demokrasiyi nasıl daha iyi işletirim ona bak lütfen. Şimdi CHP'nin başına genç bir arkadaşımız geldi. Normalleşelim diye ayağına geldi. O gün bugündür dayak yiyor CHP. Adama da yazık. Yani bırak CHP'nin yakasını. Ben de şöyle bir imaj oluştu. Sanki CHP çoluk çocuğun eline düştü. Ben bunları donumda sallarım havası görüyorum. Vallahi böyle görüyorum. Biraz da öyle oldu galiba. Yani bilemiyorum. Sizler nasıl bakıyorsunuz? Zaten yıllar boyunca kurulduğundan beri hep çile çektirilen ve haksız ithamlara uğrayan CHP bu aralarda yeni yönetimiyle çile çekiyor zaten. <laughs> Uğraşma acıların çocuğuyla. Genel başkanı az ve öz konuşmayı bilmiyor, konuştukça açık veriyor. CHP'liler zaten kendi işlerinde kahroluyor. Bir de sen vurma ya bu Sayın Erdoğan. Vurma. İnanın en son belediyelere getirdiğiniz hacizler falan var ya, bu tür hamlelerle CHP'yi, yeni yönetimini şu anda ayakta tutan sizsiniz. Yapmayın ya. Bu işten önünde sonunda vatandaş zarar görüyor. Faturayı da size keser. Tabii ki SGK borçları vesaire haklısınız, ödenmeli ama ülkeyi bir darboğaza soktunuz ve böylesine darboğazdayken siyasi hesap yapılmaz. Hoşgörü gerekir. Bu halk da mazlumu sever. Sizi o yüzden sevdi. Şimdi de sizin yarattığınız mazlumları sahiplenir, sever.
Ve unutmayalım ki aynı gemideyiz. Ya hep beraber batacağız ya hep beraber çıkacağız. Hep beraber çıkalım arkadaş. Vallahi benim laflarım hem Erdoğan'a hem CHP'ye dost tavsiyesi. Biraz acı konuştumsa kusura bakmayın, dost acı söyler diye bakın. Laflarıma lütfen öyle bakın. Yani hakikaten de kalben konuşuyorum. Ne demiştim? Acıların çocuğudur CHP. Hep çekti, hala da çekiyor. Bu bizim CHP vallahi da billahi da acıların çocuğundan da beter. Küçük Emrah'ın valla kulakları çınlasın, ondan da beter. Ne demişti Orhan Veli? <laughs> Orhan Veli, kitabeyi sengi mezarda. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada, Nasır'dan çektiği kadar. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Süleyman Efendi gibi bu CHP'nin de çilesi hiç bitmez.